Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'un gerçeklerinden bahsedeceğim. Öncelikle YouTube'da bin abone ve dört bin saat ulaşmak isteyen birçok kişi var. Bunu hem yorumlardan hem de Instagram'dan gelen mesajlardan çok sıklıkla görüyorum. YouTube'un gerçeklerinden bahsettiğim zaman sizler de olayın mantığını anlayacağınıza eminim. YouTube'da herkes belirli bir yerlere gelmek istiyor. Popüler olmak isteyen var, fenomen olmak isteyen var. Sadece içerik üretip YouTube'dan gelir elde etmek isteyen birçok kişi var aramızda. Olmuyor, yapamıyorum, gelişemiyorum, izlenmiyorum yorumlar var. Birçok kişi de yaptığını söylüyor. Çünkü bu yapanlar e, devamlı olarak içerik üretiyor arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki ben de üretiyorum, ben niye gelişemiyorum? Neden biliyor musun? Farklı olmuyorsun. Düşünüyorsun yani farklı olmaktan kastın ne dediğini duyar gibiyim. Farklı olmaktan kastımı sana basit bir örnekle anlatacağım şimdi. Sokakta herkes yürüyor değil mi? Yani düşün ki böyle on, on kişi sokakta yürüyor. Herkes yürüdüğü için kimse kimseye bakmıyor doğal olarak. Sadece yanındakiyle ilgileniyor. Ama bir kişi dans ettiği zaman herkesin odağı nasıl onda oluyor? Değil mi? Çünkü bir farklılık, bir yani ne alaka dans ediyor değil mi? İşte bunu da YouTube'a basit bir şekilde uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Herkes giriş kısmında ne diyor? Merhaba arkadaşlar, işte selam, bu tarz değil mi? Siz farkınızı koyun. Yani şey de diyebilirsiniz, yani video açarken selamdan işte merhabadan başka ne diyebilirim? İşte burada siz devreye giriyorsunuz. Sizin karakteriniz, sizin yapınız giriyor devreye. Ne anlatmak istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız ilgi çekici yapacaksınız. Yani şöyle düşünün. İki tane restoran var. İkisi de fiyatları aynı ama birisi daha çok müşteri çekiyor. Niye? Orasının samimiyeti daha iyidir, muhabbeti daha iyidir. Oranın işte ne bileyim görünürlük açısından daha bir alıcısı vardır gibi gibi gibi. Siz de bunu kendi kanalınızda, videolarınızda uygulayacaksınız. Alttan animasyon çıkacak, işte kenardan işte geçiş efekti çıkacak. Bir olayı anlatırken dinamik, ilgi çekici şekilde anlatacaksınız. Bakın şunu unutmayın. Farklılık her zaman kazandırır arkadaşlar. Abartmadan düzgün bir şekilde farklı olursanız birçok kişinin ilgisini çekersiniz. Hatta size şunlardan örnek vereyim. Birçok kişi görmüşsünüzdür etrafınızda, YouTube camiasında. Bu kişi nasıl ünlü oldu ya? İşte beş tane videosu var. Aslında video sayısına göre değerlendirmeyin. Onun beş videosu var, benim beş yüz videom var. Ben daha az izleniyorum. Aslında ki oradaki ayrıntı şu. Yani iyi bir detaya inerseniz, yani oradaki analize bakarsanız güzel bir şekilde, oradaki kişi farklı olduğu için bu kadar izlendi. Sen mesela herkes gibi normal videonu çektin. Oyun videosu, yemek, işte kategori neyse eğitim. Önemli değil. Herkes gibi standart çektin. Ben X kanalı varken seni neden izleyeyim ki? Sonuçta hem o kaliteli hem de normal şekilde devam ediyor. E sen Aynısın. Zaten seni ben keşfetmemişim. Seni neden izleyeyim? Ya güzel bir şekilde reklam vereceksin her videona, güzel bir şekilde insanların önüne çıkacaksın ya da bu şekilde ilerleyeceksin ama yavaş ilerleyeceksin. İlerlemeyeceksin demiyorum. Çünkü o potansiyel sende var. Yani zaten videolar üretip yapıyorsun. Reklam vereceğim ama param yok. Buna yüz iki yüz liraya gerek yok. beş lira ile de reklam verebilirsin. yirmi lirayla da elli lirayla da verebilirsin. Bu sorun değil. Yani imkanın varsa reklam ver tabii ki. Ama imkanın yoksa tabii kendini kasma bu durumda. Her videona reklam çıkacaksın yavaş yavaş. Mesela video attın reklam çık, video attın reklam çık. Baktın analizlerine, eğer kötü sonuç varsa o videoyu duraklatırsın. Hangisi iyi verim gösterdiyse onunla devam edersin. Kanalının temelini güzel bir şekilde ayarladın. Kanalımı inceler misin abi hocam diyor. Bakıyorum kanala. Oynatma listesi hakkında kısmı hiçbir şekilde e, aranabilirlik açısından yazmamış. Sadece kişisel olarak yazmış. Nedir? Kendi videoları. Bu tarz başlıklar çok zor bulunur arkadaşlar. Örnek veriyorum. Oraya mesela ne yaptınız? Yemek videolarınız var değil mi? Oraya gidip farklı farklı kişisel şeyler yazmak yerine yemek videoları yazdığınız takdirde daha çok insanı kanalınıza çektiğinizi göreceksiniz. Bu şu değil ama sakın şey yapmayın. İşte her şeyi düzenledim. Haftada bir video atayım veya iki günde bir video atayım, hızlı hızlıca on beş yirmi günde popüler olayım. Böyle bir şey yani viral videonuz olursa olur. Ama eğer normal şartlarda ilerlerse bu şekilde olmaz. YouTube ne? İçerik üretme platformu. Devamlılık sağlayacaksın. Bir ay izleyelim gideyim. Bu değil. Yani büyük popüler kanallara bakın. Video atmayı bırakırsa izlenmeyecektir zaten. O yüzden kanalımızın temelini güzel bir şekilde ayarlıyoruz. Oynatma listesi hakkında kısmı, videolarımızın başlığı, açıklaması, etiketi. Güzel bir şekilde ayarladığımız takdirde zaten insanların önüne çıktıkça çıktıkça insanlar bizi sevecek ve böylelikle belirli bir yere gelmiş olacağız. Rakip olarak da direkt işte milyon kanalları rakip almayın. Zaten işiniz zor, iyice zorlaştırmayın. Düşük kanallardan başlayın. İşte ne bileyim aboneniz yirmi ise, elli ise, yüz ise uçurum olmasın aranızda. bin olur, iki bin olur, beş bin, on bin bile olabilir. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. İzlenme sayınız rakip kanalınız ile orantılı olsun. Yani beş bine beş yüz bin değil, beş bine on bin olsun. Yani başlığı, açıklaması, etiketi yaptınız ama rakip milyonlar izleniyor. Bu şekilde olmaz. Her zaman daha böyle düzgün, daha böyle analiz yaparak ilerlemeye özen gösterin. Şunu da kesinlikle unutmayın. Video çekmek çok zor biliyorum ama videoyu pazarlamak daha da zor arkadaşlar. Bir video çektiğinizi düşünün. Milyonlar izleyeceğini düşünüyorsunuz değil mi? Ya da böyle binlerce kişinin izleyeceğini düşünüyorsunuz. Bu video süper oldu. Kahkahalar, şakalar, ıvır zıvır her şey dop dolu. Oyun videosu olsun veya yemek, hiç önemli değil videonun içeriği. O videonun resmine alakasız bir şekilde kalem resmi koyun. Saçma sapan bir şey koyun. Kötü bir resim yapın. Kötü bir başlık atın. Gönderin bakalım YouTube'a izlenecek mi?
İzlenmeyecektir arkadaşlar. Yani absürt bir şey olmadığı sürece izlenmeyecektir. Çünkü siz o videoyu güzel çektiniz ama insanların önüne koydunuz. Mesela yüz kişinin önüne koydunuz. E, insanların ilgisini çekmedik yani. Baktı böyle videoya, ilgisini çekmedi, kapat geç. Videonun içeriği ne kadar zengin, ne kadar güzel olursa olsun o videoyu pazarlayamadığınız sürece o video izlenmeyecektir. Biz videolarımızda hep ne diyoruz? Başlık, açıklama etiketi düzgün, aranabilir yap. Eğer ki yeni bir kanalsanız zaten yavaş yavaş önerileceğiniz için ilk önce aranabilir odaklı oynarsanız daha hızlı geliştiğinizi göreceksiniz. Zaten videolarınız izlendikçe önerilme açınızdan da yükselecek. Böylelikle kanalınız hızlı bir ivme alacak. Düşüyor, çıkıyor. Bu son yirmi sekiz günlük. Gösterim tıklama oranı dediği şey küçük resimlerinizde tıklama oranı. Yemek videosu çektiniz. Videonuzu güzel bir şekilde başlık, açıklama, etiket yaptınız ama küçük resmini kötü yaptınız. Video attınız. YouTube aramaya sizi videonuzu buldu. Oradan beş tane video var. O videolar arasında sizin de videonuz var. Ama sizin küçük resminiz dikkat çekmediği için ne oluyor? Yavaş yavaş geriye düşüyor. Neden geriye düşüyor? YouTube diyor ki bu video izlenmiyor diyor. Ben diyor bu videoyu neden öneririm? Yani diyor ki YouTube'da diyor tutabiliyor mu bu kanal diyor izleyici, tutamıyor. O zaman geri çek diyor. Abi gerek yok. Gereksiz gibi bir şey görüyor. O yüzden ne kadar çok insanları tutabilirseniz, ne kadar çok farklılık yaparsanız o kadar çok izlenirsiniz arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Farklı olan her zaman iyidir. Ama absürt bir şekilde değil. Doğru olanı yaptıktan sonra. Videonun girişine selam yerine farklı bir şey yapın. Dostum deyin. Farklı bir şekilde bir şeyler deyin. Ama insanların ilgisini çekin. Video bitiş ekranlarında insanlar nasıl kapatıyor videoyu? İşte bir sonraki videoda görüşmek üzere, değil mi? Siz farklı yapın. Yani hocam daha ne kadar farklı olabilir diyebilirsiniz. Burada hayal gücünüzü kullanacaksınız. İzleyici kitlenize farklı bir şekilde hitap edebilirsiniz. Abone olmadan asla bırakmam seni. Kanalıma abone ol. Daha sonra tekrardan görüşürüz gibi şeyler söyleyebilirsin. Böylelikle hem insanların yüzünde tebessüm oluşturursun hem de e, insanlara böyle samimi gelirsin. Bunları yaparsan kanalının güzel bir şekilde izlendiğini, abone artışını sen de fark edeceksin. Peki bunların hepsini yapmak zorunda mısın? Elbet ki değilsin. Bunları yaparsan ön plana çıkma şansın daha da çok yükselir. Kanalın birçok kişi tarafından keşfedilmediği için kendini insanlara göstereceğin için insanların seni beğenmesi lazım. Yani standart olan, normal olan çok fazla dikkat çekmez. Bunu hepimiz biliyoruz. Yaşantımızda da bu böyle. Okulda da aynı şekilde. Bir sınıf düşün. Herkes ders dinliyor. Bir kişi mesela ayağa kalktığı zaman veya bir şey konuştuğu zaman, bağırdığı zaman ne oluyor? Herkesin odağı o kişide oluyor. Bunu böyle düşünebilirsin. Herkes videoya selam arkadaşlar diye giriyor. Görüşürüz diyor. Sen bırakmam seni, kanalıma abone olmadan asla bırakmam. Böyle bir şaka yapıp izleyiciyi kanalında tutabilirsin. Buradaki ana kilit Farklılık arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Farklı olan kazanır. Ben bazı videolarımda dostlarım diyorum, farklı şeyler söylüyorum. Siz de bu tarz şeyler söyleyip insanların dikkatini çekebilirsiniz. Videolarınızda attıkça, izlendikçe kanalınızın analiz raporlarını sizler de güzel bir şekilde inceleyip güzel bir veri çıkarabilirsiniz. Şu videom daha çok izlenmiş, buna benzer videolar çekebilme şansım varsa bir ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü çekebilirsem hemen çekeceksiniz. Kanalınızın verileri böyle oluştukça zaten siz de diyeceksiniz ki ha, bu tarz bir video abone getirmiş, bu tarz bir video çok izlenmiş. O tarz videolara yönelmeniz sizin için çok yararlı olacaktır. Farklı olun, farklı olun, farklı olun. Sen yapabilirsin, yeter ki iste. O yüzden bunları anlattım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu beğendiysen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay. Tıt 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 tıt.